Hepinize merhabalar. Bugün Roblox'ta parkur bitirmeyi düşünüyorum. Çok uzunsa bitiremeyebilirim. Şöyle. Hoppa. Okey. Şöyle. Yes. Allah, düştüm. Biraz kasabilir. Pardon. Geçemedim. Pardon. Yine geçemedim. Karaktere alışık değilim. Çok kalın galiba. O karakter değiştirebilirim. Şöyle. Hallettik. Bunun neresi zor ya? Bilerek yandım. Hop. Şöyle. Lan var ya, benim akılsızlığım. Şöyle. Lan zıplaya basıyorum. Arkadaşlar zıplaya basıyorum ama. Şöyle. Ya. Uy. Uy. Tamam, güzel. Çiçek renkliler. Şöyle. Lan. Lan. Şöyle. Oo, bura çok zor. Ha, oralara değecekmiş. Tamam. Tam oralara değebiliriz. O zaman zor değilmiş. Tamam. Hop. İçime şurab. Ya. Hayır. Şura. Ha, okey. Hop. Sonra bura. Bura. Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Ah, tamam. Bunu Duygu Köseoğlu yapmıştı arkadaşlar bu parkuru. Bu parkuru değil, bu parkuru bitirmişti Duygu Köseoğlu. Onu ben de gideyim dedim. Direkt karşıma çıktı.
Ya. Checkpoint'imizi iyi alalım, yoksa düşünce sıkıntı yaratırız. Sıkıntı yaratır bize. Şöyle. Nereye basacağız? Oralara mı? Tamam. Kolay bu. Direkt yürüsek de olur böyle. Bura ne? Ha. Bura böyleymiş. Biraz zor bura. Şöyle kenarlardan yürüsek olmuyor. Şöyle. Tamam. Çok iyi. Hop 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 hop. Tamam. Arkadaşlar bu videoda biraz sessiz kalacağım. Hatta sesimi hiç duyamıyor olabilirsiniz. Şu an duyuyorsunuzdur. Şu an demin sesimi hiç duyamıyor olabilirdiniz. Çünkü sessiz konuştum. Bu dakikadan sonra çok sessiz olacağım. Yani sessiz videoyu devam edeceğim. <coughs> 33 elmasımız var. Ben parkuru bir kez ben bu parkuru bir kez bitirmiştim. Ya. Ya. Paralıyım. Robux'a hiç almadım ben. Sadece bir kez aldım. O da 300 Robux mu ne almıştım. Çok inceler, çok tehlikeler. Hop hop. Çok iyi. Bu videodan sonra tabletimden bu simulator oynayacağım. Öyle de video çekeceğim. Bol bol videolar geliyor arkadaşlar. Ben de dedim ki neden video çekmeyeyim, yeni içerikler üretmeyeyim arkadaşlar.
Kendimi tanıtım videosu da gelecek. Güzel bir kamera alacağım. Şu an siparişte güzel bir kamera aldım. Ekipman alıyorum. Bilgisayar toplamayı düşünüyorum. Şu an aklımda RTX 2060'lı bir tane bilgisayar var. 5000 TL mi ne? Şu an bilgisayar laptop 4500 TL'ydi. Biz indirimli almıştık. 8 GB RAM var. 4 GB ekran kartı var bu bilgisayarın. O kadar şey değil yani. İyi değil ama kötü de değil. Açıkçası kasıyor. Şu anda kasıyor. FPS az veriyor. Benim için yeterli değil. Hop hop, sen nereye yetiştin bana? Çabuk. Nereden? Zıplayamayız. Şuradan. Ah be. Şuradan. Oha ya. Lan. Sinir oldum ha. Hop hop hop. Bir orayı geçemediler ha. Koş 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 koş. Bura çok zor. Hop. Allah, düşüyordum arkadaşlar ha. Clickbait değil bu arada. Aa, ora mı şeymiş? Neyse buradan gel. Oğlum ne oluyor? Aa. Demin niye yandım ben burada? Şöyle mi? Kırmızılara basmayacağız demek. Burayı hiç yanmadan şimdi geçebilsem. Hop, tam çok güzel oldu. Koş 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 koş. Hop. Düşük sistemli ekipmanlar alıyorum arkadaşlar. Yani o kadar durumumuz yok bizim. Yani çok iyi ekipmanlar alacak kadar. O yüzden videolar o kadar iyi gelmeyebilir.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir dakika. Konuşturmadınız ya. Bu videomuz da bu kadardı. Çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Geçenki %10'unu tamamlamışsınız gördüm. Arkadaşlar <laughs> tamamlamışız. %10'unu tamamlamışız. Devamını istiyorsanız 5 beğeni istiyorum. Sadece 5 beğeni arkadaşlar ya. Abone de isterim. Yani ben abone neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve like atınca bana para, abone olunca para falan gelmiyor. Yani çok yüksek kitle oluşunca para geliyor. Şu an abone olursunuz bir şey olmaz arkadaşlar. Lütfen abone olun bana. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.